dokuzuncu ayın yirmisi iki bin on yedi yılında sekiz bin Euro'dan müzayedeye giren sikkemiz on bir bin Euro'ya müzayede satışı gerçekleşmiştir. Sikkemizin ön yüzüne geldiğimiz zaman bir aslan başı veya bir panter başı figürünün betimlendiğini görmekteyiz. Motif olaraksa diğer elektron sikkelerden daha farklı bir motif kullanılmış ön tarafta. Girintili çıkıntılı motiflerimiz mevcut. Sikkemizin arka tarafına geçtiğimiz zaman bir kare incisumuz gözükmekte. Gramaj olarak ise iki nokta seksen dokuz gram ağırlığında bir elektron sikkedir. Biliyorsunuz gramajının düşmesi, çıkması veyahut sikkenin, e, nadirliği, az bulunması diyelim. Sikkenin deforme olması, mesela şu an biraz kullanım es-, eskiliği var sikkemizde. Arka tarafında yine ufak tefek çatlaklar gözükte, gözükmekte. Bu sikkenin biraz yıpranmış olduğunu gösterir. Bu gibi unsurlar fiyata etki eder. Mesela bu sikkemiz, bu saymış olduğum ufak tefek eksikleriyle beraber yüz sekiz bin T L'ye gitmiş. Eğer hani bu saymış olduğum ufak tefek şeyler de olmasa, gramajı, e, yıpranmalar olmasa, gramajı da biraz daha yüksek olsa bu sikkemizin fiyatı yüksek, daha daha yüksek mevlalara satılırdı.